Herkese merhaba. Kendin Yap Güzellik Sırları serisi 7. bölümüne hoş geldiniz. Ben Sevgi. Bu bölümde pürüzsüz cilt maskesi reçetesi paylaşacağım. Evinizdeki malzemelerle kolaylıkla yapabileceğiniz bir maske. Yapımına başlıyorum. 1 yemek kaşığı sıcak su ekliyorum. 1 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Ve 4 damla limon suyu ekliyorum. Tüm malzemeleri küçük bir kapta karıştırıyorum. Homojenize olmasını sağlıyorum. Bu maske sayesinde ölü deriyi atıp cildin pürüzsüz olmasını sağlıyoruz. Haftada 3 gün kullanımı faydalı olacaktır. Limonun maskemize faydalarından bahsedeyim. Limon sivilceleri hızlı bir şekilde tedavi etmeye yardımcı olur. Sivilce oluşumunu önler. Limondaki C vitamini sağlıklı cilt dokularının çoğalmasını sağlar. Sivilcelerin dışında cilt lekelerini de gidermeye yardımcı olur. Limon antibakteriyel olması sebebiyle sivilcelerin oluşumuna sebep olan bakterilerle de savaşır. Zeytinyağının yaptığımız maskeye faydaları: cildi yumuşatır. Limonda da olduğu gibi sivilce tedavisine doğal bir çözümdür. Gözeneklerin tıkanma sorununu ortadan kaldırır. Nemlendirme özelliği vardır. Erken yaşlanmayı yok eder. Özellikle sivilce sıkıntısı olanlar bu maskeyi haftada 3 kez uygularsanız harika sonuçlar elde edersiniz. Sivilcesi olanlar ve yağlı cilt sıkıntısı olanların kullanabileceği bir maske olması dışında içerdiği zeytinyağı sayesinde tüm ciltlerinde kullanabileceği bir maskedir. Bakın kıvam almaya başladı. Kıvamını yakından göstereyim sizlere. Karıştırdıktan sonra yüzünüze maske için kullandığınız temiz bir fırça yardımı ile veya parmak uçlarınızla uygulayabilirsiniz. Ben elimde göstereyim hemen. Bakın şu şekilde uyguluyorsunuz. Maskeyi yapmadan önce cildinizi temizleyin ve bunu 5 dakika bekletiyorsunuz. Ardından yüzünüzü temizliyorsunuz. Temizlemek için cildiniz için kullandığınız herhangi bir sabunu kullanabilirsiniz. Temizlerken önce ılık suyla, ardından soğuk suyla cildinizi yıkayın ve dediğim gibi haftada 3 gün kullanmaya özen gösterin. Eğer kullandığım ürünlerden birine dahi alerjiniz varsa lütfen denemeyin. Doktorunuza danışın veya alerjiniz olup olmadığını bilmiyorsanız test edebilirsiniz. Bileğinizde veya kolunuzun iç kısmında deneyin. Yarım saat bekleyin. Herhangi bir kaşıntı, kızarıklık reaksiyonu yoksa uygulamayı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Kendin Yap Güzellik Sırları serisi 7. bölümünün sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir maske olmuştur. Yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Kendin Yap Güzellik Sırları serisi 8. bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla mutlulukla kalın.